Kaç? Net kırk dört. Net. Nereden ölçülmüş? Koldan. Bak burada daha bir santim, iki santim, iki santim, üç santim sonra omuz geliyor. Hani omuzdan ölçülür diyen gevşekler var ya. Bunlar onlar için bak. Kol burada biter, buradan sonrası omuzdur. Okey. Bu koldur. Omuz ayrı, kol ayrı. Birbirlerine kıyaslamayın. Ama şöyle söyleyeyim. Onu söyleyenler var ya, onu söyleyenler. Bizim hile yaptığımızı düşünenler. Siz değil omuzdan, götünüzden bile ölçseniz gene normal duruşta kırk dört gelmez. Okey. Bir tane şeftali de yazmış. Sen demiş normal duruşta işte kolunu vücuduna yapıştırdığın için kolun kalın, kalın gözüküyor da açık pozlarda yokmuş da bilmem ne. Sıradaki poz da sana gelsin. Cici ve de şeker kardeşim. Git ondan sonra Pepe'yi izle. Al. Yeter mi sana? Şeftaliler. Herkesi kendini zannetmeyin oğlum. Reis adamdır. Gerisi yalandır.